Merhabalar Sektörün Enleri izleyicileri. Almanya Münih'ten sesleniyoruz sizlere. Sektöründe başarılı bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda kurucularımız bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, adım İlkay Başol. üç senedir çatıya hizmet veriyoruz, üç arkadaş.
Peki İlkay Bey, burada neler yapıyoruz? Ee, hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz, bizlere biraz çatıyı tanıtabilir misiniz?
Elbette burada özlemini duyduğumuz İstanbul geceleri, tatilde yaşayıp gördüğümüz, oradaki genç yetenekleri orada tatilde izleyip onları burada misafir ediyoruz. Vizeleriyle uğraşıyoruz, onları misafir ediyoruz. Münih'teki gençlere ya da müzikseverlere burada güzel konserler sunuyoruz.
Çok güzel. Peki Recep Bey, öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz ve neden siz, neden çatı?
Merhaba efendim, hoş geldiniz ilk. Ee, ismim Recep Diker. Ee, burayı işte üç arkadaş yapıyoruz, üç senedir. Ee, ve buranın e, profesyonel bir müzik sistemi var, e, kayıt yerleri var. E, soundumuz çok e, profesyonel ve güzel enerjik bir e, ekiple beraber çalışıyoruz burada. E, ve çok e, güzel geliyor herkese ve o yüzden çatı.
Çok güzel, başarılar diliyoruz ve son girişimcimiz olarak Alican Bey'i tanımak istiyorum ve Alican Bey, ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz, ilerleyen süreçte sizleri nerelerde göreceğiz?
Merhaba, ben Ali Can Küçük. Şu ana kadar yakalamış olduğumuz kaliteyi uzun süre sürdürebilmek tabii ki hedefimiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz sizlere.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet Sektörün Enleri izleyicileri, Çatı Events'ten seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşça kalın.